Estağfirullah, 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 Seyyidina Muhammedin ebbi yilmihi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. allah Ekber, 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 allah Ekber. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdin hayyın kayyumun. hakeme attın kutlusun. Alullahu. Vade usru yusra. aneti yucuhu Lil hayyül kayyum. Ve inna allahe beküm. Fera ufun rahimu. İnna allahe. Kena gafuran rahime. Fe inna allahe kâne. Afuvyan kadira. İnna allahe kâne. Semi an Inna İnna kane alimen hakime. Inna Allah kane aleyküm rakibe. İnna fetahlaneke fetan mubine. Inna huzb Allahi humur galibin. Inna Allahi huwa biyul aziz. İnna Allahi huwa ganayul hamid. Hasbi Allahu ilah illahu. Allahu beni vel vekil. La ye inhu mush. Azayul akbar. Iya ve iya kenesta in. rabbil alemin.